Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de dersimizde kök katsayı ilişkisini işleyeceğiz. Kök katsayı ilişkisi için ilk önce önceden bildiğimiz bazı şeyleri bir hatırlayalım. Bizim ikinci dereceden denklem, denklemlerimiz ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde olması lazımdı. Bu denklemlerin köklerini bulmuştuk ve köklerini şöyle ifade etmiştik. X bir eşittir eksi b eksi kök delta bölü iki a, x iki eşittir eksi b artı kök delta bölü iki a. Köklerimizden birinci kökümüz bu şekilde, ikinci kökümüz de bu şekilde yine verilebilir. Peki şimdi bunları x bir ve x ikinin toplamlarını bulmak istersek ne yapacağız? Bunları toplayalım. Bakalım daha güzel sonuçlar verecek mi? X bir ve x ikiyi, yani şu ikisini alt alta toplayalım. Topladığımız zaman <clears throat> dikkat edersek eksi b eksi b, yani x bir artı x iki eşittir eksi iki b eksi kök delta artı kök delta, yani birisi pozitif birisi negatif olduğu için birbirini götürecek. Yani toplamlardan bir şey gelmiyor. iki a ifadeleri ikisi de aynı olduğu için paydayı aynen yazıyorum. O zaman bu durumda ikiler sadeleşirse eksi b bölü a gelmiş olacak. Yani bu durumda şunu söyleyebiliriz. Önemli bir bilgi olarak x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a şeklinde olmalıdır. Bu, bu konu içerisinde kullanacağımız en önemli formüllerden bir tanesi. Bunu formül olarak da değil, daha çok mantığını bilerek yapmamız bizim için daha iyi olur. Bu birincisi. Diğeri ise x bir çarpı x iki. Yani köklerin çarpımı. O zaman bu ifadeleri bir yan yana yazıp çarpmaya çalışalım. x bir dediğimiz x bir çarpı x iki eşittir eksi b eksi kök delta bölü iki a çarp, çarpı eksi b artı kök delta bölü iki a. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz birisi diğerinin eksilisi. Yani bunlar çarpıldığında aslında iki kare farkı oluşacak. İki kare farkı oluştuğunda bakalım ne gelecek? Bu ifadeler eksi b'nin karesi, eksi b'nin karesi, eksi kök delta'nın karesi. İki kare farkı olduğu için kök delta'nın karesi diyebiliriz. Bölü iki a ile iki a çarpılırsa dört a kare. Bu durumda eksi b'nin karesi b kare yapar.
Eksi kök delta'nın karesi ise burada şunları gösterelim. Bununla bu birbirini götürecek. Yani b kare eksi dört A C çıkmış olacak. Dışarıya onu da şöyle yazabiliriz. B kare eksi dört A C idi. Artı dört A C olacak. Buradaki eksiden dolayı bölü dört A kare. O zaman burada da dikkat edersek yine B kareler birbirini götürdü ve sonuç olarak dört A C bölü dört A kare geldi. Burada da yine sadeleşen ifadeler var. Yani dört ile dört, A ile A'nın karesi sadeleşmiş olsun. Yani bir tane A kalacak. Yani C bölü A gelecek. O zaman biz buradan anladığımız ifadeyle şunu söyleyebiliriz. x bir çarpı x iki eşittir C bölü A. Bunu da şöyle parantez içinde, daha doğrusu dikdörtgen içinde gösterelim. Şimdi bunların önemi nedir? Bunları hatırlarsak zaten denklemlerin içinde bazen kullanıyorduk. Diyorduk ki işte x karenin katsayısı bir olduğu zaman çarpımları hangi sayı olursa C'yi verir. Toplamları hangi sayı olursa B'yi verir şeklinde ifadeler söylüyorduk. Ama o denklemlerde genel olarak A sayısı bire eşit oluyordu. Ama burada da bu konunun özünden, yani x bir ve x iki köklerin toplamı eksi B bölü A, köklerin çarpımı C bölü A şeklinde gelmesini anlamış olduk. Bunlar bizim için çok önemli ifadeler. Bunları hiçbir şekilde unutmamamız lazım. Gelecek yıl göreceğimiz ikinci dereceden denklemlerin grafikleri, yani parabol konusunda da bunlar bize çok fazla la- lazım oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir de x bir eksi x ikiyi bulmaya çalışalım. Yani aslında köklerin farkı. Kökler farkını bu şekilde yazdık ama dikkat ederseniz bir mutlak değer ifadesi var. Bu mutlak değeri koymak zorundayız. Peki neden koymak zorundayız? Ondan bahsedelim biraz. Arkadaşlar hatırlarsanız biz x bir değeri için eksi b artı kök delta bölü iki a, x iki değeri için de eksi b eksi kök delta bölü iki a demiştik. Burada bu iki ifadenin farklarından hangisinin daha büyük, yani köklerden hangisinin daha büyük, hangisinin daha küçük olacağını bilemeyiz. Hangisinin daha büyük, hangisinin daha küçük olacağını bilemeyeceğimiz için bu ifadeyi mutlak değer içerisinde gösteriyoruz ki bu ifade sonuç olarak dışarıya pozitif bir şekilde çıkabilsin. O zaman bunları bu şekilde yazdıysak bu değerleri de aynı şekilde yazacağız. Yazalım.
Eksi b artı kök delta bölü iki a eksi eksi b eksi kök delta bölü iki a. Bunların da dışına bir mutlak değer koymak zorundayız. Bu mutlak değeri koymamızın nedeni aslında buradaki mutlak değer. Bunun nedenini tekrar söylüyorum. Buradaki x bir ve x iki değerlerinden, yani bulacağımız köklerden hangisinin daha büyük, hangisinin daha küçük olacağını bilemeyeceğimiz için buranın pozitif olmasını garantilemek adına bunu yapıyoruz. E burada da ne yapmalıyız? Buranın da pozitif olmasını garantilemek için burada aldığımız değerleri burada da yine mutlak değer içine almalıyız. O zaman devam edelim. Eksi b eksi eksi olacak. Bunu dağıtalım. Paydalarımız eşit olduğu için eksi b artı kök delta artı b artı kök delta bölü paydalarımız eşit olduğundan dolayı iki a. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar buradaki artı b ve eksi b birbirini götürdü. O zaman değerlerimiz ne gelecek? Yine mutlak değer içerisinde kök içerisinde şöyle yazalım bunu, daha iyi olur. iki kök delta bölü iki a diyebiliriz mutlak değer içerisinde. Peki arkadaşlar ikiler olduğu için ikiler sadeleşirse ne gelecek? Kök delta bölü a gelecek. Bunu da mutlak değer içine alıyorum. Son olarak arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Karekök içerisindeki ifade her zaman için dışarıya mutlak değerle çıkar. Yani negatif çıkma ihtimali yok. O zaman üst tarafın pozitif olduğunu biliyoruz. Üst taraf pozitif olduğunu biliniyorsa o zaman üst tarafa mutlak değer yazmaya gerek yok. Yani üst tarafı sadece kök içerisinde delta diye göstersek yeterli. Ama a'nın pozitif veya negatif olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yani onu garanti edemeyiz. O yüzden mutlak değer ifadesini sadece a'ya yazmak yeterli. Üst taraf zaten pozitiftir. Alt tarafı da pozitif yapmak adına bunu yazmamız zorunlu. O zaman biz sonuç olarak x bir eksi x iki mutlak değer içerisinde eşittir kök delta bölü a şeklinde yazabiliriz. Bu ifadeyi çok çok fazla kullanmayacağız ama yine de bilinmesi gereken ifadelerden biri. Bunlardan en önemlisi, tekrar söyleyelim, x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a, x bir çarpı x iki eşittir c bölü a. Bu iki ifade çok fazla önemli. Bu da önemli ama bununla, bu ikisi kadar değil. O yüzden bu ikisinin kesinlikle unutulmaması gerekir. Bu ifadeyi de bilmek gerekir yine. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Arkadaşlar şimdi yazdığımız bu formülleri aslında şu ifadede bir genelleştirmeye çalışalım. Bunları da ispat yöntemiyle ilk önce çözelim. Sonra diğer ifadelerde direkt formül yöntemine geçeriz. İlk önce x kare eksi iki x eksi sekiz. Yani ilk önce bir deltayı bulmak lazım. X bir ve x iki değerlerini bulmak lazım. Delta eşittir b kare eksi dört a c, yani eksi dört pardon eksi iki eksi ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi sekiz. Yani buradan otuz iki sekiz otuz iki otuz altı geldi. otuz altı yazalım. O zaman x bir dediğimiz değer eksi b iki artı kök otuz altı bölü iki a, yani iki. Buradan iki artı iki artı altı bölü iki, yani dört geldi. x ikiye bakalım. X iki iki eksi kök içerisinde otuz altı bölü iki. A'sı bir olduğu için onu yazmıyorum. Buradan iki eksi dört, buradan da iki geldi. Ama eksi iki, buna dikkat edin. O zaman x bir artı x iki, x bir artı x iki değerleri, bununla bunu topladığımız zaman iki geldi. Bu ifadenin b sayısı eksi iki eksi eksi iki bölü a'ya eşit olduğunu buradan görmüş olalım. A dediğimiz tabii ki bir. Buradan cevap iki geldi. x bir artı x iki bu ifadeyi verdi. Burada tekrar şu ifadeyi yazayım. X bir artı x iki eşittir eksi b bölü a. Şimdi diğer de ifadeyi bulmaya çalışalım. Diğeri de yine aynı şekilde delta'yı biliyoruz artık. O zaman x bir çarpı x bir ile x iki yazalım. x bir değeri dört, x iki değeri eksi iki. Bu köklerin çarpımını alırsak, yani x bir çarpı x iki dediğimiz değer dört ile eksi ikinin çarpımıdır. Yani eksi sekizdir. Dikkat edersek arkadaşlar eksi sekiz sayısı burada da var. Yani x bir çarpı x iki dediğimiz değer aslında eksi c bölü a idi. Burada özür dilerim c bölü a idi. Eksisi yok. O zaman burada eksi sekiz var. Eksi sekiz bölü a sayısı bir olduğu için bir. Yani eksi sekiz geldi. Dikkat edersek arkadaşlar kökler çarpımı aynı ifadeyi vermiş oldu. O zaman x bir çarpı x iki eşittir eksi e, pardon c bölü a diyebiliriz. Ve bu soru için de sadece eksi sekiz demek mümkün.
Arkadaşlar bildiğimiz bu denklemleri çözmeye çalışalım. Yani kökler toplamını, kökler farkını, kökler çarpımını bildiğimiz formüller yardımıyla çözmeye çalışalım. X bir artı x iki eksi b bölü a idi. O zaman b sayısına bakıyorum. Eksi dört, yani eksi eksi dört bölü a sayısı bir olduğu için yazdık ve sonucumuz dört. Yani x bir artı x iki eşittir dört geldi. X bir çarpı x iki dediğimiz ifade c bölü a şeklindeydi. Yani c sayısına bakarsak eksi bir. A sayısı zaten bir. O zaman bu da eksi bir gelmiş oldu. X bir çarpı x ikiyi bulurken delta'yı bulmamız lazım. Çünkü ifademiz neydi? Kök delta bölü a bunun mutlak değeri dedik. O zaman ilk önce şurada bir delta'yı bulalım. Delta eşittir b kare, yani eksi dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi bir. Buradan beş gelecek. on altı, beş daha yirmi bir, yirmi bir geldi. O zaman biz bu ifadeyi yazmak istersek kök içerisinde yirmi bir bölü a sayısı zaten bir olduğu için mutlak değer içerisinde yazdığımızda da bir şey, değişiklik olmayacak. Yani kök içerisinde yirmi bir gelecek. Şimdi bu ifadeye geldiğimizde ise bir bölü x bir artı bir bölü x iki. Aslında bunlar x birin çarpmaya göre tersi ile x ikinin çarpmaya göre tersinin toplamı. O zaman bu değerleri bulmak için ilk önce x iki ve x bir yazarak bu ifadeleri ne yapmamız lazım? Paydalarını eşitlemek lazım. Paydalarını eşitlersek x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki eşittir. X bir artı x iki baktığımızda dört. x bir çarpı x iki onu da bulmuştuk. Eksi bir. Yani bu ikisinin bölümünden eksi dört gelecek. Bunu da bu şekilde söylemek mümkün. Bu ifadelerde daha karmaşık tipler var. O, o tipleri de beraber şimdi yine görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu örnekte veya bunlara benzer x bir ve x ikili örneklerin her birisinde yapmanız gereken, düşünmeniz gereken şeyi ilk önce şöyle özetleyeyim. Denkleme baktığınızda eğer x bir ve x iki geçiyorsa o zaman bu denklemlerde, yani kök katsayı, kök katsayı ilişkisine dair bir soru varsa Şunu kesinlikle yapalım arkadaşlar. Bir kenara bu köklerin toplamını ve fark, e, çarpımını bildiğimiz şekilde not alalım. Yani x bir çarpı x iki, yani kökler çarpımı c bölü a idi. C sayısı iki, iki bölü birden iki geldi. Bunu buraya not almış olduk. Yine x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a idi. Bunun da sonucu olarak eksi b sayısı eksi altı bölü birden ne gelecek? Eksi altı gelecek. Bu ifadeleri bir kenara şöyle yazmış olalım. Çünkü bunları arkadaşlar her soruda, yani bu ifadelerin her sorusunda neredeyse kullanıyoruz. O yüzden bunları kenara yazın. Bunlar dursun. Sonra soruya bakalım. x birin karesi çarpı x iki artı x bir çarpı x ikinin karesi. İlk önce bunları aklımıza gelmesi gereken şey bunları ortak parantez almak. Çünkü dikkat edersek iki terimde de aynı benzer ifadeler, aynı ifadeler var. Aynı ifadeler olduğuna göre x bir, x iki, x bir, x iki. O zaman x bir çarpı x iki parantezine burayı almış olalım. x bir çarpı x iki parantezine alırsak burada x bir artı burada x iki kalacak. O zaman x bir çarpı x iki değerini hemen buraya bakıyorum. iki. x bir artı x iki değerini de hemen buraya bakıyorum. Eksi altı. Bu iki ifadenin çarpımı durumunda oldu. Bu da iki ile eksi altı çarpılırsa eksi on iki diye çıkmış oldu. Bu ifadeleri baştan hesaplamamız bizim burada işlem yaparken bize kolaylık sağlamış oldu. Bir daha işlemin içinde benim yönümü kaybetmiyorum. İstediğim yönden soruyu çözmeye çalışıyorum. Burada önemli olan bunları önceden yazıp sorunun içindeyken direkt kullanmak. Şimdi gelelim diğer ifadeye, x birin karesi artı x ikinin karesi. x birin karesi ve x ikinin karesini bulurken ilk önce şu ifadeden faydalanıyorum. x bir artı x ikinin karesi, bu ifadeden bize ne gelir onu düşüneceğiz. Bu tarz ifadeleri hatırlarsanız çarpanları ayırmada da yapmıştık. Bu ifadenin karesini alıyoruz. Karesini aldığımızda çıkan sonuçla ilişkilendirmeye çalışıyoruz. x bir artı x ikinin karesini alacaksak burada da eksi altı var. Eksi altının da karesini almalıyız. O zaman iki tarafın da karesini aldığımıza göre bunu yazalım. x birin karesi artı iki çarpı x bir çarpı x iki artı x ikinin karesi eşittir otuz altı.
Artık ne yapacağımızı kestirmiş olmalıyız. x bir çarpı x iki ifadesi var. E, o da zaten burada. Onu diğer tarafa atmalıyız. O zaman şuraya şöyle yapalım. Şu kısım iki. x bir çarpı x ikiyi bulmuştuk. Bunun için de kullanmış oluyoruz. iki çarpı ikiden dört geliyor. Diğer tarafa atıyoruz. x birin karesi artı x ikinin karesi eşittir. Buradan diğer tarafa dört atılırsa otuz altı eksi dörtten otuz iki gelecektir. Bu ifadeleri bu şekilde buluyoruz. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar kök katsayı ilişkisi, ilişkisi sorularında hep x bir çarpı x iki ile x bir artı x iki ifadesini bir kenara yazalım, dursunlar. Sonra onları yeri geldiğinde kullanırız. O yüzden bu ifadeleri hep bir yere yazalım.